Esnafın dostu Halkbank'ın katkılarıyla.
T R T Haber ekranlarından herkese merhaba. Ekonomi yedi yirmi dörtte karşınızdayız. Yine her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünya ekonomisindeki son gelişmeleri, piyasalardaki son rakamları aktaracağız. Uzman konuğumuzla yorumlamaya çalışacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden programımıza başlayalım efendim. Evet, şimdi hemen borsayla başlayalım. Borsa İstanbul yüz endeksi dünkü kapanışını primli olarak tamamladı. Aslında uzun süredir dünya borsalarından pozitif ayrışmayı sürdürüyor. Dün de günü primli olarak tamamladı iki bin dört yüz altmış beş puandan. Ve piyasaya baktığımızda dolar T L, avro T L ve ons altında kısmen bir yükseliş söz konusu. Dolar T L on beş on beş, avro T L on altı sıfır iki ve altın onsu da bin sekiz yüz altmış iki dolardan işlemlerini sürdürüyor. Peki durum böyleyken yurt içinde altın fiyatlarında son rakamlar ne? Evet, dolardan ve ons altından gördüğü yükselişe gram altında dokuz yüz yedi T L'den işlemlerini sürdürmekte. Çeyrek altın bin dört yüz seksen üç T L, yarım altın iki bin dokuz yüz altmış yedi T L ve Cumhuriyet altınının da satış fiyatı beş bin dokuz yüz on altı T L olarak karşımıza çıkıyor. Ve peki dünya borsalarında E, dünkü kapanışlar neydi? Hemen Amerikan borsalarına baktığımızda yönün aslında kırmızı olduğunu belirtelim. Dünkü kapanış rakamlarını hatırlatalım hemen sizlere. Amerika'da Dow Jones otuz iki bin iki yüz kırk beş, Nasdaq on bir bin altı yüz yirmi üç, S and P beş yüz üç bin dokuz yüz doksan bir ve Brezilya endeksi de yüz üç bin iki yüz elli puandan dün günü kayıplı olarak tamamladı. Ve devam edelim diğer küresel endekslerde son rakamlar ne? Asya borsalarında şu an işlemler sürdürülüyor ve rakamlar da sürekli değişiyor. Hemen baktığımızda Çin Şangay üç bin otuz üç puandan yükselişli işlemlerini sürdürmekte ve Hindistan endeksinde de bir yükseliş söz konusu. Japonya'da ve Hong Kong'da da borsalarda kısmen kayıp söz konusu, bunu belirtelim. Ve son olarak Avrupa borsalarına baktığımızda Avrupa borsaları da e, dünkü kapanışını çoğunlukla kırmızı olarak tamamladı. İngiltere'de F T S E yüz endeksi yedi bin iki yüz on altı, Almanya DAX on üç bin üç yüz seksen puandan kayıplı olarak dün günü tamamladı. Fransa Kakaran altı bin seksen altı puandan, İtalya'da da endeksler yirmi iki bin sekiz yüz otuz iki puandan dün günü kapattığını belirtelim.
Ve şimdi ekonomi ve piyasalardaki son gelişmeleri Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdürü Üzeyir Doğan'la birlikte konuşacağız. Üzeyir Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam kabine toplantısının ardından ekonomiye dair önemli açıklamalarda bulundu ve ekonomiyi desteklemek için de bir paket daha açıklandı. Konut alım satımını kolaylaştıracak üç yeni paket açıkladı, açıklandı. Bunlardan ilki iki milyon liraya kadar birinci el satın alımlar için aylık yüzde sıfır nokta doksan dokuz faizli konut kredisi sağlanacak. İkinci asgari yüzde kırkı tamamlanmış inşaat projeleri için yirmi milyar lira kaynak ayrıldı. Düşük gelirli vatandaşları da ev sahibi yapmaya yönelik de TOKİ'ye otuz milyar liralık finansman sağlanacak. Şimdi bu paketi, üç ayrı paketi değerlendirecek olursak ne dersiniz? Hem bankaların kredi hacimleri açısından, hem vatandaşlar açısından, hem de konut piyasası açısından yansımaları nasıl olacak?
Evet, burada baktığımızda aslında üç maddeyi bir gruplandırmak lazım. Birincisi iki milyon T L'ye kadar olan sıfır konutlarda kredi faizinin sıfır nokta doksan dokuza düşürülmesi. Aslına baktığımızda toplumda ev alma konusunda faiz konusunda bir kaygı yoktu. Yani şu anda sıfır konutlarda bir yirmi, ikinci el bir yirmi dokuz civarı pardon, ikinci el konutlarda da bir otuz dokuz civarında konut kredisi bulunuyordu ve bu konut kredisi faizleri bile cazip olarak değerlendiriliyordu mevcut enflasyon koşullarını göz önünde bulundurduğumuzda. Burada krediye erişimin ve maliyetin azaltılmış olması maalesef e, konut fiyatlarında tekrar bir artışa sebebiyet verecek. Yani bunu biz e, çok net bir şekilde yakın dönemde e, görüyor olacağız.
Dün bile evet yansımalarını gördük, evet.
Yani dün akşam bile bazı ilanlarda bu güncellemeler oldu ki bugün baktığımızda e, daha da fazlasını belki görüyor olacağız. E, yani böyle bir denklem var. Türkiye'nin geçmişine de baktığımızda kredi maliyetleri düştüğünde e, ev fiyatlarının arttığını görüyoruz.
Fiyatlar artıyor.
Yani burada böyle bir döngü var. E, ya zaten şu anda aslında e, konuta erişmek için kredi sıkıntısı yoktu. Yani vatandaş çok rahat bir şekilde bir yirmi dokuzla bir otuz dokuzla bile yeterli ki konut bulabilsin, bu borçlanmayı yapıp o evi alıyordu. Yani talep tarafında bir problem yoktu.
Hı hı.
E, bu faiz oranı talebi daha da arttıracak ama arz tarafında sıkıntı olduğu için E, konut fiyatları muhtemelen biraz daha daha yükseltici olacak. Yani bu üç maddeden bence e, konut fiyatlarını arttıracak, enflasyona da bu neticeyle olumsuz yansıyacak tek unsur bu. E, diğer iki maddeye gelecek olursak e, bir tanesi e, mevcut konutları bitirtmeye yönelik. Yani bu gerçekten bir arz katkısı sağlayacaktır ve bu konut fiyatlarını dengeleme yönünde e, önemli bir alternatif.
Şimdi bir taraftan faizler düşerken e, konut fiyatları e, artıyor e, mecburen e, bu şekilde sistem, ama hani e, arza yönelik de adım atıldığı için aslında fiyatların da kısmen dengelenecek mi yoksa daha mı düşer, ne dersiniz?
Artıyor olacak, aynen. Şöyle, yani aslında sıfır nokta doksan dokuz e, burada iki milyon T L'ye kadar olan konutlar için geçerli, krediler için geçerli.
E, aslında İstanbul ölçeğinde baktığımızda ki konut tarafında en büyük sıkıntının yaşandığı yerlerden biri İstanbul. Artık iki milyon ölçeğinde neredeyse daire kalmadı. Özellikle sıfır konutlarda iki milyon T L'ye daire alabilmek zaten neredeyse mümkün değil.
Bazı bölgelerde evet.
Artık böyle mahalle arasında bir artı bir daireler bile yeni yapılanlar bir bir buçuk milyon T L üzerinden başlıyor. O nedenle İstanbul ölçeğinde etkisi çok fazla olmayabilir. Diğer tarafta projelerin bitirilme tarafı evet bir arz katkısı sağlayacaktır ama şu anda hali hazırda devam eden ne kadarlık bir inşaat süreci var buna da bakmak lazım. Çünkü aslında bizim on beş Temmuz darbe girişiminden sonraki süreçte ciddi bir inşaat başlangıcımızda ve yıllık yapı tarafında oldukça düşük rakamlar gördük. Ve aslında biz bugün konut fiyatlarındaki artışın temelinde bu altı yıllık arz eksikliğinin sebebi vardı. Yani bu nedenle henüz daha tamamlanamamış, yarım kalmış, işte ne kadarlık konut var buna da bakmak lazım. Yani sayıyı elbette bizim bilebilmemiz mümkün değil ama örneğin bu sayı iki yüz bin mi, üç yüz bin mi? Yani buna bakmak lazım ya da elli bin mi, yirmi bin mi, otuz bin mi? Bunları bilmiyoruz şu aşamada.
Hı hı.
Ama iyi kötü yine bir arz tarafında hızlandırıcı bir etkisi olacaktır. Üçüncü etki daha önemli bana kalırsa dar gelirlinin konut erişimini sağlayacak TOKİ tarafından yeni projeler yapılması. Bu elbette dar gelirli tarafında bir umut olacaktır. Burada da sayı önemli. Ne kadarlık konut yapılacak, ne kadar sürede yapılacak, bunun etkilerini ne kadar sürede göreceğiz. Yani bu da tahminen bugün başlasa inşaatlar en hızlı inşaatta bir yıl, bir buçuk yıl, belki iki yıl sonrasına meyvesini verecek ama en azından bir yerden başlanıyor olması, tekrar oranın hızlandırılıyor olması da dar gelirli tarafından umut verici. Yani baktığımızda ikinci madde hem destek alınması hem bu desteği alanların fiyatı sabitleyecek olması bir yıl. Buna da müteahhitler ne kadar yanaşır o da ayrı bir konu. Yani ne kadarlık kısmı etkiler onu bilmiyoruz. Ama en azından iyi niyetle ortada etkisi olacak unsurlar. Ama ilk madde piyasada iyi niyetli yorumlanmayacak bir madde. Çünkü dediğimiz gibi konuta erişim belki kolaylaştırılmak isteniyor. Finansman maliyetleri düşürülüyor. Ama o düşürüldüğü gün maliyetlerde değişim olmasa bile arz eksikliği nedeniyle mevcut konut fiyatlarını ciddi manada zıplatıcı ve enflasyona da e, yukarı yönlü katkı sağlayacak bir unsur olacak. Bu nedenle ilk maddenin etkisi biraz daha e, kamuoyunda daha fazla tartışılır gibi geliyor bana açıkçası diğer iki maddeden ziyade.
Peki bankacılık kredi hacimleri açısından nasıl bir etki yaratacak? Çünkü bankalar e, karlılık oranlarını ciddi oranda arttırmıştı son zamanlarda baktığımız zaman, hatta borsaya da yansıması olmuştu. E, ne dersiniz, bankaların kredi hacimleri açısından nasıl bir etkisi olur?
Şimdi bu sıfır doksan dokuzda konut kredisini eğer özel bankalara çok ciddi kamu yaptırımı ve zorlaması olmazsanız özel bankalar bu krediyi vermez. Zaten e, finansman da kamu bankalarından e, sağlanacağı ifade ediliyor. E, bu da kamu bankalarının karlılığını baskılayacak bir etken olacak. Çünkü yıllık sıfır doksan, aylık sıfır doksan dokuzla verilecek bir konut kredisinin Yıllık maliyeti on iki buçuk on üç civarında olacak. Yani yüzde on iki yüzde on üç civarında olacak. Yani şu anda en ucuz topladığınız mevduatı belki yüzde on yedi ile on sekiz ile topluyorsunuz. E, Merkez Bankası'ndan elde ettiğiniz en ucuz kaynak yüzde on dört ile. Yani evet, vade uzun ama enflasyonun da bugünden yarına hemen bir anda o seviyelere düşmesini kimse beklemiyor. Yani ekonomi yönetimi beklemiyor, e, vatandaş da beklemiyor, bankalar da beklemiyor. Bu açıdan e, bu kullandırılan kredi, yani kredi mevduat spreadi dediğimiz normalde kredi mevduatın üzerinde bir faizle verilir ve bankalar buradan kar elde eder. E, uzun vade için bana kalırsa bankalar tarafında ciddi risk oluşturuyor. Yani şu an bugün krediyi kullandırdığınızda yıllık yüzde on üç ile kullandırdınız. Bugünden gelecek yılın Nisan sonuna, yani tam ya da Mayıs başına bir yıllık süreci geçtiğinizde tahminen biz Nisan başında enflasyonu yani en iyi senaryoda bile yüzde otuzlarda görüyor olacağız.
Evet.
Yani bu açıdan baktığımızda bankalar tarafında karlılığı baskılayıcı bir unsur olacak bu.
Evet, şimdi paketin diğer detaylarına baktığımızda konut değerinin en az yarısı, yani bir Nisan iki bin yirmi ikiden önce açılmış döviz tevdiat hesaplarının bozdurulması veya fiziki altınların Merkez Bankası'na satılarak karşılanması şartıyla alınacak konutlar bu paketten yararlanabilecek. Yine konut değeri iki milyon lirayla sınırlı bu paket on yıla kadar vadeli ve aylık yüzde sıfır seksen dokuz faizli konut kredisi içeriyor. Aslında bu paketin amacı da e, T L varlıklarını desteklemek amacıyla. E, siz nasıl yorumlarsınız?
Evet, yani buradaki adım çok net bir şekilde vatandaşın altını ve dövizini T L'ye çevirmesi. Bu liralaşma stratejisini destekleme yönünde bir adım gibi gözüküyor. Ee, burada konut alacak olanların hani on baz puanlık bir faiz indirimi karşılığında bu altını ve e, dolarını bozdurması bekleniyor.
Evet.
E, yani genel itibariyle baktığımızda aslında geçmişte aldığımız önlemler, örneğin kur korumalı mevduat hesabı çok ciddi bir para girişi vesaire de oldu ama E, maalesef e, vatandaştaki o e, döviz e, güvencesi algısını bozmaya yetmedi. Yani e, bu tarz teşviklerin de hani elbette katkıları olacaktır. Yani geçmişte örneğin altın tarafına yapılan uygulamalar da oldu ama ben e, çok büyük etkiler oluşturacağı kanaatinde değilim.
Evet. Evet.
E, konut tarafında sıkıntı şu, yani vatandaş gerçekten cazip konut bulsa, bunu yatırım amaçlı ya da oturum amaçlı zaten dövizini alıp e, ya da bozdurup altını bozdurup bunları almaya niyetlenecek. Ama son özellikle altı aylık periyotta konut fiyatları o kadar hızlı arttı ki yani insanlar ne altını ne dövizini bozdurarak o konuta yetişme ihtimali kalmadı. Biraz bu arzı arttıracak e, önlemler ve şeyler üzerinde durulması belki daha faydalı olabilir. Yani bu e, sonuçta talep tarafını besleyecek bir unsur ama karşılığında bu talebi karşılayacak arz yok. Yani o arzı bulmakta zorlanıyor vatandaş. O nedenle ben buranın etkisi sınırlı olabilir kanaatindeyim.
Evet.
Evet, şimdi farklı bir konuya geçelim. Bugün e, işsizlik rakamları açıklanacak Mart ayına ilişkin. E, hem bunu soracağım hem de e, bu hafta aslında sanayi üretim verilerini de bekliyoruz. Bu iki veriyle ilgili beklentilerinizi almak isterim.
Şöyle işsizlik tarafında yani Türkiye gerçekten üreten bir ülke. Özellikle ihracat rakamlarında bunu gördük. Yani bayram hafta süreci de e, günlük iki milyar e, doları aşan ihracat rakamlarını konuşmaya başladık artık. E, üretme tarafında ve tüketme tarafında bir sıkıntısı olmayan dinamik bir ekonomi. Yani bugün bizim ekonomide konuştuğumuz sorunlar aslında büyük oranda üretime ya da tüketime dayalı sorunlar değil. Yani daha çok e, psikolojik etkenler ve sorunlar diyelim. O açıdan e, ihracattaki kuvvetli ivme, özellikle dış talebin görece olarak devam ediyor olması, e, işsizlik rakamlarında bu mevsimsel sürecin de katkısıyla düşük seyirleri devam ettirecektir. E, gelir sorunu elbette var. Yani bunu kabul etmek lazım. Herkesin çalışıyor olması e, gelir sorunu ortadan kalktı anlamına gelmiyor. Çalışıyorsunuz, işiniz var ama geliriniz yetmiyor. O ayrı bir konu. E, bu var. İkincisi de e, bu aylar evet biraz daha mevsimsel koşullar nedeniyle e, işsizlik oranında hafif düşüşler görebiliriz. Bunun devamı görülebilir ama diğer taraftan da dünyadaki bu resesyon endişeleri, genel itibariyle işte ülkelerin içe kapanma süreçleri, Çin başta olmak üzere yaşanan süreçler bir miktar e, küresel büyümeyi yavaşlatacak gibi duruyor.
Hı hı.
Buna faiz artışlarında katkısını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu açıdan yavaş yavaş o sanayi üretiminde ve büyümede ilk çeyrekten ve geçtiğimiz yılın son çeyreğinden sonra biraz daha yavaşlamalar söz konusu olabilir. Yani biraz daha yavaş büyüme rakamları görebiliriz buralarda.
Evet, şimdi baktığımız zaman aslında bu hafta yurt içinde önemli veriler açıklanacak ama aslında ay geneline baktığımız zaman da e, diğer önemli veriler de var. Arkadaşlarım grafiği ekrana verirse mesela e, on altı Mayıs'ta Nisan ayında bütçe dengesi açıklanacak. Yine Merkez Bankası Mart ayı ödemeler dengesini açıklamış olacak. yirmi üç Mayıs'ta Mayıs ayı kapasite kullanım oranı açıklanacak. yirmi altı Mayıs'ta Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayı ekonomik güven endeksini açıklamış olacak ve yirmi altı Mayıs'ta Merkez Bankası bu aya ilişkin e, faiz kararını açıklayacak. Bu oldukça önemli ve ayın son günü de Türkiye İstatistik Kurumu birinci çeyrek büyüme rakamlarını paylaşacak. Ne dersiniz bu genel açıklanacak verilerle ilgili? Özellikle bu Merkez Bankası faiz kararı ve büyüme rakamları ile ilgili.
Yani burada e, muhtemelen faiz tarafında yine bir değişiklik olmayacak. Yani aslında en kolay tahmin yapılabilir kesim orası. Yani önemli bir e, şok yaşamazsak e, faizin bir politika aracı olarak kullanılmasından vazgeçtik gibi gözüküyor. Bu nedenle Merkez Bankası faizleri e, aslında o toplantılar bir noktada önemini kaybetti. Bizim burada bakacağımız iki tane unsur olacak önemli. Bir tanesi cari açık, bir tanesi de bütçe açığı. Geçmişte bütçe açığımız hep sınırlı olduğu için biz oraya çok bakmıyorduk ama şu an hem cari açık yükselişte hem bütçe açığı ekonomiye verilen destekler nedeniyle yükselişte. Yani ikiz açık yükseliyor. Bu açıdan bana kalırsa izlenecek en önemli iki veri bu iki rakam olacak. İlk çeyrek büyüme rakamı ay sonunda açıklanacak. Bu da önemli bir veri ama geriden geldiği için piyasa etkisi biraz sınırlı olacak. Çünkü Mart ayı bittikten sonraki süreci gösteriyor olacak bu veri.
Hı hı.
Orada da ama kuvvetli bir veri görüyor olacağız. Yani yüzde altılar, yüzde yediler civarında ilk çeyrek büyümesini görüyor olacağız.
Hı hı.
Sonrasında işte ikinci çeyrek biraz önce bahsetmiştik. Muhtemelen daha ılımlı büyüme rakamlarına geçiyor olacağız. Ama dediğim gibi en önemli iki veri bütçe açığı ve cari açık verisi olacak. Piyasa biraz daha buraya hassas gözle bakıyor olacak.
Evet, şimdi baktığımızda Türkiye İstatistik Kurumu da dün e, finansal yatırım, e, yatırım araçlarının e, reel getiri oranları Nisan ayı raporunu açıkladı. Buna göre Nisan'da aylık bazda TÜFE üzerinden hesaplandığında en yüksek reel getiri yüzde yedi virgül yetmiş dokuzda Borsa İstanbul yüz endeksi sağladı. Diğer grafiğimizde verirse arkadaşlar hemen okuyayım. Ee, bunu takiben devlet iç borçlanma senetlerinde yüzde ikilik bir kayıp var. Brüt mevduat faizinde yüzde beş virgül altmış yedilik bir kayıp var. Dolarda yüzde altı virgül on sekizlik bir yatırımcısına kayıp sağladığını görmekteyiz. Külçe altında yüzde altı virgül otuz dokuzluk ve Euro'da da yedi virgül seksen altılık bir kayıp söz konusu. Ne dersiniz Borsa İstanbul'un bundan sonraki performansını sorayım size.
Ee, şöyle yani Türkiye'de enflasyonist bir süreç var ve paranın e, enflasyon karşısında korunma ihtimali olan tek yer borsa kaldı. Yani işte biraz önce o istatistikleri gösterdiniz, hepsi negatif. Yani mevduata koysanız zaten enflasyonu yakalama şansınız yok. Tahvilde, bonoda, işte altın üzerinde ve dolar üzerinde kur korumalı mevduatın etkisi nedeniyle oluşan baskıyla.
Evet.
Yani enflasyonu geçebilme şansınız yok. Vatandaş bir ihtimal borsayı gördüğü için borsaya bir ilgi var ve biz sene başından beri bu ilginin etkisini görüyoruz. Yani sene başından itibaren yurt dışı borsalara baktığımızda en az kaybeden yüzde on, en fazla kaybeden yüzde yirmi beşler civarında değer kaybetti. Bizim borsamıza baktığımızda ise sene başından itibaren yüzde otuz otuz beş civarında artıdayız. Yani bu vatandaşın, Türk yatırımcısının hani borsayı enflasyona karşı bir e, güvence bölgesi olarak görmesinden kaynaklıydı. Ama orada da bu ayrışma çok ciddi boyutlara ulaştı. Bu açıdan bundan sonraki süreçte borsanın da bir miktar e, risk oluşturabileceğini, bu pozitif ayrıştırmasını hani çok ileriye taşımasının biraz daha zor olacağını da e, göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Evet, buradan hemen yurt dışı gündeme bakalım. Bu hafta en önemli veri yurt dışı için Amerika'dan gelecek TÜFE yani enflasyon verisi olacak. Ne bekliyoruz bu veri için ve piyasaya yansıması ne olacak sizce?
E, kritik bir veri çünkü F E D kararını etkileyen önemli verilerden biri bu. Her ne kadar bu ay F E D toplantısında işte e, yetmiş beş baz puanlık faiz artışları olmayacak gibi bir söylem çıkmış olsa da piyasa hala buna inanmıyor ve F E D'in bu konuda yanlış düşündüğünü ve yanlış yaptığını düşünüyor.
Evet.
Eğer e, yarın açıklanacak bu enflasyon rakamlarında zaten beklentiler yüksek ve onların üzerine açacak yeni bir rakam F E D'in e, bu tekrar yetmiş beş baz puan ve üzerindeki faiz artış senaryolarına dönme ihtimalini arttıracağı için e, piyasa tarafında olumsuz etki yaratabilir. Yani bundan sonra önümüzdeki dönemde e, mevcut konjektürü hem tedarik zincirindeki bozulmalar, arz tarafındaki negatiflikler, bunları göz önünde bulundurduğumuzda enflasyonun daha da ileriye gitme ihtimali e, her geçen gün artıyor.
E, bu açıdan kritik olacaktır ve dediğim gibi beklentileri aşacak bir enflasyon rakamı son aylarda, çünkü beklentiyi aşması sürpriz olmuyor artık. Bir kez daha beklentiyi aşacak bir enflasyon rakamının ben e, F E D tarafında daha şahin bir duruş getirebileceği algısıyla doları biraz daha değerlendirip hisse senedi piyasalarındaki kaybı da özellikle Amerikan endekslerinde e, daha da şiddetlendirebileceği kanaatindeyim.
Evet, son bir dakika içerisindeyiz. O zaman küresel borsalarla ilgili bir değerlendirme alayım bu hafta için.
Şöyle, yani genel itibariyle küresel borsalarda ciddi bir e, olumsuzluk havası var. Yani dün de bunu çok net gördük. Amerika'daki endekslerde yüzde iki ile başlayıp yüzde dörde kadar yaklaşan e, kayıplar gördük. Ve orada çok kritik bir nokta. S and P beş yüz endeksi hani Amerika'daki endeksler arasında biraz daha e, gösterge niteliğindedir. Yani Dow Jones'ta otuz şirket işte çok az hisse olması, Nasdaq'ın teknoloji endeksi olması sadece S and P tarafını önemli hale getiriyor. Ve orada kritik olarak izlenen beş yüz günlük ortalamanın altına indik dün ilk defa. Bugün bu seviyenin altında kalınırsa bu küresel piyasalardaki satış baskısını daha da şiddetlendirebilir. Bu birkaç gün çok kritik olacak. Eğer enflasyon sonrası Amerika'daki endekslerde yeni bir satış görecek olursak bu tüm küresel ölçüde riskten kaçış getirebilir, hisse senedi piyasalarında bir düzeltmeye sebebiyet verebilir.
Peki Üzeyir Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdürü Üzeyir Doğan'la birlikte Türkiye ve dünya ekonomisindeki son gelişmeleri, piyasalardaki son rakamları aktardık, sizlerle paylaştık. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın efendim.
Esnafın dostu Halkbank'ın katkılarıyla.